Kırmızı bültenle aranan uluslararası organ kaçakçısı Türkiye'de ortaya çıktı. Boris Wolfman, uluslararası organ kaçakçılığı ve bilinçli ölüme sebebiyet vermek suçlamalarıyla Interpol tarafından aranıyordu. Wolfman, 4 Aralık 2015'te Tayland'dan İstanbul Havalimanı'na inen uçaktan çıkarken apronda güvenlik güçlerince yakalanıp gözaltına alındı. İstanbul'da çıkarıldığı mahkemece tutuklandı. İsrail vatandaşı olan Wolfman için İsrail Adalet Bakanlığı Türkiye'den iade talebinde bulunsa da Türkiye'nin yargılama yetkisine giren bir suç işlediği gerekçesiyle İstanbul'da tutuklu yargılanan organ kaçakçısı Boris Wolfman İsrail'e iade edilmedi. Artı Gerçek'ten Hale Gönültaş'ın haberine göre İsrail Adalet Bakanlığı tarafından 2015 yılı Ekim ayında Boris Wolfman'ın da dahil olduğu 7 kişi hakkında uluslararası organ kaçakçılığı ve yasa dışı organ nakli ağı oluşturmaya ilişkin iddianame hazırlandı. Bakanlıktan yapılan açıklamada aralarında Boris Wolfman ve Türkiye'li doktor Yusuf Erçin'in de bulunduğu çete üyelerinin Kosova, Azerbaycan ve Sri Lanka'da yaşayan yoksul insanların organlarını alarak varlıklı İsrail, Hindistan ve Avrupalı hastalara nakletme faaliyetinde bulunduklarını belirtti. Türkiye'de savcılığın hazırladığı iddianamede Wolfman'ın Tayland'dan İstanbul'a gelerek Suriyeli mültecileri ikna etmek için organ kaçakçılığı yapan firari Yusuf Erçin Sönmez ile birlikte çalıştığı belirtildi. Ayrıca Wolfman'ın Türkiye'de Suriyeli mültecilerin böbreklerinin alınması için küçük hastanelerde temas kurduğu belirtildi. Ancak 12 Temmuz 2016 tarihinde delil yetersizliğinden Boris Wolfman tahliye edildi. Habere göre Boris Wolfman, Özkan Çelik isimli şahıs üzerinden Royal Innovative isimli bir şirket kurdu. İstanbul Ticaret Odası'na kayıtlı şirket, uluslararası sağlık turizminden meyve sebze ithalat ihracatına, elmas üretiminden demir çelik ihracatına kadar çok farklı alanlarda faaliyette bulunabiliyor. Şirketin kurulmasından kısa bir süre önce Boris Wolfman, şirketin kurucusu olarak basına demeçler de vermiş. Geçen yıl Yeni Akit gazetesinde yayımlanan habere göre şirketin Türkiye tarımına yaptığı katkılardan söz ediliyor. Öte yandan Boris Wolfman'ın internet sitesinde yer alan bilgilere göre ve Royal Innovation şirketinin sosyal medya hesaplarında da iddia edildiği üzere şirket Türkiye'de ürettiği organik sebze meyveleri Türkiye'nin en büyük ve yaygın marketler zincirlerine satıyor.